Merhaba arkadaşlar, 20. videoma hoş geldiniz. Bu dersimizde 10 zamanlı usullerimizin bir diğeri olan CENG İ Harbi usulümüzü işliyoruz. CENG İ Harbi usulümüz 10 zamanlı bileşik bir usulümüzdür. Bileşiminde 2 nimsofyan, 2 semai usulümüz bulunmaktadır. Bildiğiniz gibi nimsofyan 2 zamanlı, semaimiz 3 zamanlı idi. Burada 2 artı 2 artı 3 artı 3 şeklinde bir uygulama yapmaktayız. Yani 2 nimsofyan peşine 2 semai çalıyoruz. Usulümüz 10 zamanlı ve 10 darplı bir usulümüzdür. Yani 10 vuruşlu bir usulümüzdür. 18'lik ve 14'lük mertebeleri bulunmaktadır. CENG İ Harbi, mehter musikisinde ve özellikle hücum sırasında çalınan parçalarda çok kullanılan yürük bir usuldür. Mehter dışında Türk musikisinde diğer formlarda çok az eserin olduğu bu usul marşlarda, bestelerde ve bazı saz semailerinin dördüncü hanelerinde kullanılmıştır. Şunu söylemek isterim ki CENG İ Harbi olarak bilinen Mehter Marşımız aslında Sofyan usulüdür. CENG İ Harbi usulümüz yürük olduğu için vuruşlar karışabilmekte, bazen de eserin boğulmasına sebep olabilmektedir. CENG İ Harbi usulümüzün kalıbına gelirsek, 2 nimsofyan, 2 semai demiştik. Düm tek, düm tek, düm tek tek, düm tek tek şeklindedir. Düm tek, düm tek, düm tek tek, düm tek tek. Örnek eserlerimize gelirsek, Ayıplarım Gönül Seni, Rodos semahıdır. Azerbaycan Yaralıdı, Gerdaniye bir ağıttır. Bahar Gelir Bahçelere, Rast makamında bir şarkıdır. Önde sancak koşarız cenge biz, Mahur makamında bir marştır. Evvel benim, ahir benim, Buselik aşiran bir ilahi. Bulan özünü gören yüzünü ise Rast makamında bir ilahidir. Bu eserler içerisinde Evvel Benim, Ahir Benim isimli eseri burada çalmak istiyorum. Çalarak eşlik etmek istiyorum. Kalıp olarak değil, ritim takibi yapacağım. Daha önceki usullerimizden birinde daha yapmıştım. İçimden gelen velvele mi dersiniz, ruh halimi yansıttığım bir takip mi dersiniz bilmiyorum. Ama ritim takibi yaparak esere uygun şekilde çalmak istiyorum. Kalıbı tam olarak uygulamayacağım. Bunu öncelikle söylemek isterim. Şimdi eserimize geçelim. Kalıbı göstermemi isterseniz düm tek düm tek düm tek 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 şeklinde.
Evvel benim, ahir benim, canlara can olan benim. Evvel benim, ahir benim, canlara can olan benim. Hazır yolda kalmışlara, hazır medet olan benim. Hazır yolda kalmışlara, hazır medet olan benim. Bir karara tuttum karar, benim sırrıma kim erer? Bir karara tuttum karar, benim sırrıma kim erer? Gözsüz beni nerede görer, gönüllere giren benim. Gözsüz beni nerede görer, gönüllere giren benim. Halk içinde dili.
Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli herhalde. Eserimizi çaldık, bendirimizle eşlik ettik ve bildiklerimi sizlere aktarmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. 10 zamanlı usullerimizin sonuncusunda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Teşekkür ederim.